Evet, merhaba sevgili on birinci sınıflar. Bugünkü dersimizin konusu yeni dini hareketler. Yeni dini hareketler. on birinci sınıfın e, son konularından bir konu, e, güncel bir konu, yeni bir konu. E, yeni dini hareketler. Peki yeni dini hareketler dediğimiz şey nedir? Yeni demişse demek ki yakın tarihimize ait bir tarihten başlayan hareketleri inceleyeceğiz. Kökenleri eskilerde de olsa, eski inanışlara da benzese günümüze yakın olması sebebiyle bunlara yeni hareketler diyoruz. Bu hareketler ne zaman başlamış dersek, özellikle bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra, bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra. Kaynak olarak ise Batı dünyasında ortaya çıkmış. Batı dünyasında ortaya çıkıp yaygınlaşmış. Temel amacı nedir? Bu yeni hareketlerin temel amacı dinsel anlamda geleneksel anlayışlara meydan okumak. Geleneksel meydan okuma. Yani geleneksel nedir? Ee, kasıt burada Hristiyanlıktır. Daha sonra e, İslam ülkelerinde de kendine yer bulsa başta Hristiyanlığa bir tepki olarak bunlar ortaya çıkmıştır. Alternatif, e, farklı bir hayat tarzı insanlara sunmak amacıyla ortaya konulmuştur. Bunların önemli özellikleri var. Mesela bunlar mutlak otoriteye sahip. Mutlak otorite nedir? Yani bunların otoriter bir lideri vardır. Onun kuralları o koyar. Kimse bu kurallara karşı çıkamaz. Diğer bir önemli özelliği karizmatik bir lidere sahiptir. Bu karizmatik lider mutlak otoriteye sahip olan bir liderdir ve belirli bir ideolojisi vardır. Yani belli bir ideoloji etrafında şekillenmiştir. Sıra dışı inançları vardır. Sıra dışı uygulamalara sahiptirler. Üye edinmek için çok ilginç yöntemler kullanırlar. Kadınlara ve erkeklere farklı roller biçerler. Yani normal geleneğin dışında roller. Yani erkeğin, erkeklerin ve kadınların hakları açısından çok farklı e, haklar e, tanıdıklarını söylemeleri, e, insan hayatını hedef alan e, radikal eylemleri vardır. E, bu şekilde dikkat çekici özellikleri vardır yeni dini hareketlerin. Yeni dini hareketler e, Batı dünyasında özellikle nerede yaygındır? Amerika Birleşik Devletleri'nde, A B D.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, fakat bundan daha sonra ise Avrupa kıtasında yayılma alanı bulmuştur. Yeni dini hareketlerin iki adı vardır sevgili gençler. Kıyamet tarikatları. Yeni dini hareketlerin birincisi kıyamet tarikatları, ikincisi ise milenyum tarikatları. Evet, yazı okunuyor mu? Okunuyor. Kıyamet tarikatları, e, diğeri ise milenyum tarikatları. Peki neden kıyamet tarikatı ismi almıştır? E, bunlar diyor ki e, kıyamet yakın bir zamanda kopacak. Bunların iddiası budur. Yakın bir zamanda. Tabii İslam'da da biz kıyametin yakın olduğunu söylüyoruz. Hatta bunlar kıyamet için tarih verirler. Kendi müntesiplerine, bağımlılarına tarih verirler. Diyorlar ki kıyamet çok dehşetli ve şiddetli olacak. Biz de bunu diyoruz. İslam da bunu diyor. Bunlar diyor ki kıyamet o kadar dehşetli ve şiddetlidir ki bunu yaşamamak için ne yapıyorlar bazıları biliyor musunuz? Sapkınca bir şey. Toplu intihar. Toplu intihar ediyorlar. Neden? Çünkü diyorlar biz bu kıyametin dehşetini yaşamak istemiyoruz. Ve bunlar diyor ki insanlığın e, yeryüzündeki kötülüklerden kurtulması için kıyamet gereklidir diyor. Kıyamet gerekli. Yeni dini hareketlerden kıyamet tarikatını anlatıyoruz. Bunlar diyor kıyamet gereklidir. Kıyametin yaklaştığını söylüyorlar. Bir kurtarıcı gelecektir diyor. Bir kurtarıcı gelecek ve bu kurtarıcı genellikle kimdir? Hareketin lideridir. Lideri. Yani bu kıyamet tarikatının lideri kimse diyor ki kıyamete yakın zamanda bu bizi kurtaracaktır. Kim diyor? Kıyamet tarikatları. Yeni dini hareketlerin bir kısmına da milenyum tarikatları diyoruz sevgili gençler. Milenyum ne demek biliyor musunuz? Milenyum. yedi güne ne diyoruz? Hafta. otuz güne ay. üç yüz altmış beşe yıl. yüz yıla ne diyoruz? Asır. Evet. bin yıla ne diyoruz? bin yıl. bin yıla, her bin yıla bir milenyum diyoruz. iki bin yılına girdiğimizde milenyuma giriyoruz demiş, demişlerdi insanlar. Bu hareketlerin bir kısmına göre, bu milenyum yani bin yıl tarikatların bir kısmına göre kıyametten önce barışın, huzurun olduğu bir bin yıllık mutluluk dönemi. Bin yıllık mutluluk dönemi.
Bin yıllık mutluluk dönemi yaşanacak diyorlar. Bu bin yıllık mutluluk döneminde e, e, ilahi insanüstü bir rehber olacak diyorlar. Bunun önderliğinde diyor biz kötülüğü yok edeceğiz. Kim? Milenyum tarikatının lideridir bu. Bu önderin, bu liderin önderliğinde ve önderin liderliğinde biz bu dönemde kötülüğü yok edeceğiz. İnsanlar bir daha mutsuzluğu, acıyı, yokluğu, adaletsizliği, zulmü, kötülüğü diyor görmeyecekler. Milenyum tarikatının da iddiası budur sevgili gençler. Birazdan banko kelimeyi vereceğim. Ee, hemen devam ediyoruz. Şimdi bu milenyum tarikatı, kıyamet tarikatları neden ortaya çıkıyor? Sebebi nedir? Şimdi Orta Çağ'da Hristiyan Batı dünyası biliyorsunuz büyük olumsuzluklar yaşıyor. Hristiyan din adına olumsuzluklar yaşıyor. Ne diyor? İşte din e, halk ve yöneticiler üzerinde bir baskı aracı oluyor. E, kilise sanata, düşünceye, ekonomiye, ticarete, sosyal yaşama her şeye hükmediyor. Her şeye yön vermeye çalışıyor ve bunları kendi çıkarları için kullanıyor. Bütün bunları yaptığı için bu halkta bir hoşnutsuzluk oluşturuyor. Halkta hoşnutsuzluk oluşturduğu için halkta tepki topluyor. Kilise baskısı ve sonucu tepki. Kilise baskısı sonucunda ne oluyor? Tepki. Ya yeter artık diyorlar. Yani her alandan insanlar artık yeter diyor. Biliyorsunuz daha sonra ne oluyor? Reform e, hareketleri de olmuştur. Sonuçta bu hoşnutsuzluk, bu tepki Avrupa'da neye sebep oluyor? Onların deyimiyle aydınlanma çağı. Nasıl aydınlandılarsa aydınlanma çağı diyorlar. Yani aydınlandılar. Ne zaman oldu bu? on sekizinci yüzyıldan itibaren. on sekizinci yüzyıldan itibaren Batı'da aydınlanma dönemi başladı. Ne oluyor biliyor musunuz aydınlanmada? Yani bu orta çağ dediğimiz zamanda Avrupa'da bu yaşanan baskılar Avrupa'daki insanların kiliseden, dinden uzaklaşmasına sebep oldu. Kiliseden, yani dolayısıyla dinden uzaklaşıyorlar. Bu nedir diyor, başımıza bela olmuş. Her şeyimize karışıyor, her şeyimizi baskı altına alıyor. Her türlü geliri kendi kasasında topluyor. Halka bir şey yok. Dolayısıyla her taraftan bunlara tepki doğmuş oluyor. Sonunda bu durum neye sebep oluyor biliyor musunuz? Fransız devrimine. Fransız devrimi. Tarihini bilen var mı? Bir de sanayi İnkılabı. Bunun sonucunda Fransız devrimi oluyor, sanayi inkılabı oluyor. Bakın tarih dersine geçtik. Bütün bunların sonunda e, bu olumsuz rol birey ve toplum hayatında etkilere sebep oluyor. Birey ve toplum hayatında dinin etkisini neredeyse sıfıra düşürmüştür. Bu ne demek? Hristiyanlığın adeta içi boşaltılıyor. Yani o Hristiyanlığın öngörüleri nelerdir? Bütün bunları iptal ediyor. Adeta insanların hayatından çıkarıyor. Manevi ve kutsal boyutu halkın hayatından çıkarmıştır bu durum. Yani Hristiyanlığın öngördüğü manevi bir hayatı halkın hayatından çıkarmıştır. Belli bir hareketlere indirgemiştir. Yani belli ritüeller kalmıştır. Kilisenin saygınlığı kalmamıştır. Kilisenin otoritesi gitmiştir. İşlevini yitirmiştir. Böylelikle bu özelliklerini kaybeden Hristiyan Batı toplumu köksüz kalmıştır. Bu sebeple köksüz kaldığı için ne oluyor sevgili gençler? Manevi açıdan artık manen tatmin duygusu yaşayamıyorlar. Ne oluyor? Manevi bir boşluk oluyor. Hemen manevi boşluk olduğu zaman ne oluyor? İşte yeni dini hareketler oluşan bu manevi boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Din boşluk kabul etmez. Boşluk olduğunda birileri bunu doldurur. Hızlıca geçiyoruz. İnsanlar e, bu yönüyle yani sosyal, psikolojik, fiziksel bu e, durumlardan mahrum oldukları için ideolojik olarak başka bir grubun, başka bir dinin hemen tahakkümüne, hükmü altına girmeye hazır hale geliyorlar sevgili gençler. Peki Hristiyan Batı dünyasında ortaya çıkan yeni dini akımlar kaç grupta ele alınabilir? İki grupta. İki grupta. Bir, mevcut dini yapı ve geleneklere bağlı şekilde olanlar. Yani o Hristiyanlığa bağlı olan yeni dini akımlar. Bir de mevcut dini yapı ve geleneğe aykırı olanlar. Yani batıdan gelen akımlar. Peki batıdan batıdan gelen akımlar değil, batının dışından gelen akımlar. Batının dışından gelen akımlar nereden gelmiştir? Uzak Doğu'dan, Uzak Doğu ve bir de Hint. Hint kaynaklı. Ya Hindistan'dan geliyor. Ee, bununla beraber tabi halk dini e, kiliseyi dışladı. Ne oldu? Sanayileşme başladı, üretim arttı, refah arttı. Fakat insanlar çoğalan paranın, malın, mülkün, kürkün, senedin, sepetin, kasanın insanı mutlu etmediğini gördü Batı dünyası. Bu elde ettikleri zenginlik bunlara huzur vermedi. Huzur vermediği zaman ne oluyor? Varoluşun anlamını e, anlamlandırmaya çalışıyor insan. Ya ben niye varım? Benim bu dünyadaki asıl amacım nedir? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Benim ruhumun gerçek istekleri nelerdir diyor.
Böyle olunca manevi yönü tatmin eden bütün kanallar tıkalı. Hristiyanlık kalktı ortadan. Sadece birkaç ritüeli kaldı. İnsanlar ne oluyor? Başka arayışlara giriyor. Yeni dini hareketler bu yönüyle hemen devreye giriyor. Çünkü insan gençler metafizik alemden koparıldığı zaman hayatı anlamsızlaşıyor. Yeni dini akımlar hemen buna ne diyorlar? Biz size bu ihtiyaçlarınızı karşılarız diyorlar. Yani kendisini, toplumu anlamlandırma sorunu yaşayan modern insan ne yapıyor? Stres yüklü bir varlık oluyor. Hızlı ve yoğun kentleşiyor. İnsanı bu hızlı kentleşme, sanayileşme insanı tabiattan koparıyor. Yeni dini hareketler diyor ki doğaya ve doğal yaşama dönme anlayışını biz ön plana çıkarıyoruz. Hemen modern insan ne diyor? Aa, ne kadar ilginç. Bize doğal yaşamı öneriyor bunlar. Böyle deyince ne yapıyorlar? Hemen yeni dini hareketler kendine taraftar toplamaya başlıyor. Şimdi diyoruz ki yeni dini hareketlerin ortaya çıkmasında rol oynayan sebepler. Yeni dini hareketlerin ortaya çıkma sebepleri, varoluş sebepleri diyelim. Var olma sebepleri. Yani yeni dini hareketler neden vardır sevgili gençler? Birincisi insanın kendi varlığını anlamlandırmaya, evreni anlamlandırmaya çalışması. Varoluşun amacını arama. Ya arayış içine giriyor insan. Yani ben niye varım diyor. İkincisi içindeki nedir? Oluşan manevi boşluk. Manevi boşluk oluyor insanda din olmadığı zaman. Modern yaşam tarzı. Modern yaşam. Yani modern yaşam tarzı insana para, pul, mal, mülk, ev, kasa, masa bırakıyor ama manevi yönünü doyurmuyor. Diğer bir e, e, ortaya çıkış sebebi teknolojinin getirdiği yalnızlık. Teknoloji yalnızlığı. Teknolojinin getirdiği yalnızlık. Bunun dışından e, doğadan kopma. Kopma yani yapay hayat. Yapay hayat. Sevgili gençler, e, kırsaldan kentlere göç. Kentlere giriyorlar, zenginleşiyorlar ama e, manevi olarak kendini tatmin edemiyorlar. Bir de materyalist anlayış var. Materyalist anlayış. Materyalist anlayışın ne? Materyalist anlayış insanın manevi duygularını tatmin etmeye yetmiyor. Bir de e, dinin yerine insanlar hani dini dışlayıp e, artık bilime yöneldiler, varlığa yöneldiler, refah sanayiye yöneldiler ya. Bütün bunlar insanın bazı sorularına cevap veremiyor, insanı tatmin edemiyor. Yani sen niye varsın? Bu sorunun cevabını sanayi veremez. Fransız devrimi veremez. Bir de insanın kutsalla ve metafizik alemle bağlarının koparılması. Ee, metafizik alem ile bağların kopması. Bütün bunlar yeni dini hareketlerin benimsenmesine sebep olmuştur. İnsanlar bunlardan dolayı yeni dini hareketleri benimsemiştir. Yeni dini hareketler hangileriydi? Kıyamet tarikatları, sevgili gençler ve milenyum hareketleriydi. Ülkemizde, Türkiye'de, ülkemizde biraz hızlı yazıyorum ki dersimiz kısa sürsün ama mesela ülkemizde ne var sevgili gençler? Bir ara çok yaygındı. Yehova Şahitleri. Bu Yehova Şahitleri Hristiyanlık temeline dayanıyor. Yani temel olarak Hristiyanlığa dayanıyor. Yani Yahudilikte de var ama temel olarak Hristiyanlıktadır. Bunlar bir tür böyle rahatlama, zihin tekniği olan e, ve Hindistan'dan getirilen meditasyonu ülkemizde yaygınlaştırmışlardır. Meditasyon. Meditas. Esasen bunun ismi transandantal, transandantal meditasyondur. Immanuel Kant var. O e, orada da ayrıca felsefede belki görürsünüz. Meditasyon yani diyor ki siz böyle hmm, hmm falan meditasyon yaparak, yoga falan yaparak rahatlayabilirsiniz. İnsanların manevi ihtiyaçlarını bu şekilde e, e, tatmin etmeye çalışıyorlar. Bunlar tarih vererek Hazreti İsa'nın ne zaman geleceğini söylüyorlar. Kimler? Yehova şahitleri. İsa, Hazreti İsa falan tarihte gelecektir. İsa Mesih. Bunlar diyor ki Hazreti İsa gelecek, şeytanın hükümranlığına son verecek, Tanrı'nın krallığını başlatacak. Yehova şahitleri arasında diyorlar yüz kırk dört bin kişi seçilecek. Bu yüz kırk dört bin kişi komik değil mi? Hazreti İsa ile birlikte cennete, iyi, iyi, iyiler cennete, kötüler cehenneme. Diyor ki bunlar Hazreti İsa ile cennete gidecek. Hristiyanların geriye kalanları ise ebediyen artık dünyada yaşayacak. Kim diyor? Bunlar diyor işte Yehova şahitleri. Bunlar insanlara meditasyon yapmayı öneriyorlar. Diyorlar ki işte negatif enerjiyi üzerinizden atın. Böyle hani bazı entel dantel diziler var. Oralarda da öyle oluyor. İşte böyle ben yoga yapıyorum, ben meditasyon yapıyorum. Böylece huzur bulacağım. Halbuki bunlar beyin yıkamadır. Bunlar bireysel ve grup terapileri yaparak insanlara uyuşturucuyu kullanmayı önererek ne yapıyorlar? Gençleri dinden uzaklaştırıyorlar. Asıl amaçları nedir?
Amaç dinden dinden uzaklaştırmak. Bunu bileceğiz. Bunlar amaç dinden uzaklaştırmaktır. Dinin esasen ortaya çıkan yeni dini hareketler birer nedir? Din istismarıdır bunlar, değil mi? Dini istismar ediyorlar. Din istismarı. Din istismarı dini kendi faydasına, kendi menfaatine kullanmaktır. Bundan çıkar sağlamaktır. Bunlar ne diyor biliyor musunuz? Bu yeni e, dini hareketler diyorlar ki biz Tanrı ile irtibat kuruyoruz. Biz Tanrı'dan vahiy alıyoruz. Biz peygamberiz, biz şuyuz buyuz. İşte bizim yöneticimiz, bizim liderimiz Mehdi'dir, kurtarıcıdır. Böyle şeyler söyleyerek insanlara ilginç gelen şeyler öne sürüyorlar. Şimdi diyeceğiz ki yeni dini hareketlerin belli başlı özellikleri nelerdir? Dini yeni diyelim hareketlerin özellikleri. Dersin başında azıcık bahsetmiştim bir iki maddeyle. Şimdi şöyle madde madde şöyle söyleyeyim. Bunlar diyorlar ki Tanrı'yla veya inandıkları o mutlak varlık neyse bizim liderimiz diyor bununla ilişki kuruyor, bununla görüşüyor, bununla konuşuyor. Size de bu imkanı sağlayacağız. İkinci maddesi, bunlar kendilerine özgü ahlaki normlara sahiptir. Yani onların kendi ahlaki kuralları vardır. Üçüncüsü, hareketin liderine kayıtsız teslimiyet. Kayıtsız teslimiyet. E yazınca çok vakit geçiyor. Ben onun için aslında önceden yazıp anlatmam belki daha iyi olabilir. Kayıtsız bir teslimiyet var. Hareketin lideri hem otoriterdir hem karizmatiktir. Otoriter, karizmatik. Karizmatik kelimesi insana süslü geliyor değil mi? Karizmatiktir diyor. Üyeler hareketin liderinin söylediklerini kesinlikle eleştiremezler. Eleştiri yok. Eleştiremezsin. Yani öyle bir hakkın yok. Özellikle milenyum olgusuna, yani milenyum kelimesine vurgu vardır. Milenyum neydi? Bin yıldı. Bir de harekete yeni üye kazandırmak için misyonerler gibi çalışırlar. Hemen insanları işte toplamak için neler yapabiliriz? Ee, din istismarıdır bütün bunlar. Bir de dedik yeni dini hareketlerin özelliklerini bazılarını yazdım, bazılarını sadece söyleyerek söyledim, e, anlattım. Din istismarı dedik, dini e, dinden çıkar elde etmektir dedik. Yani bazı kötü niyetli insanlar e, dinin gücünü kullanmışlardır. Din çok güçlü bir etkiye sahiptir insanlar üzerinde.
Bu etkiyi kullanarak insanları tahakkümleri altına almaya çalışmışlardır. Ne yapmışlar? Böylelikle işte ekonomik, toplumsal güçleri kendi çıkarları için kullanmaya başlamışlardır. Özellikle bazı gruplar bunu yapmışlardır. Kimler üzerinde bu etkilidir? Mesela çocuk, genç bunalım yaşıyor. Manevi bir arayış içerisindedir. Hemen istismarcı ne diyor? Aha diyor, buldum hedef kitlemi. Tam da diyor o adam beni bekliyor. Hemen gidiyor o gencin yanına, başlıyor süslü süslü cümlelerle anlatmaya. Bileceğiz ki din istismarı gençler öncelikle dine zarar verir. Ne olur toplumda? E, din adına hurafeler yaygınlaşmaya başlar. Yani batıl inanışlar e, yaygınlaşır. İnsanların birbirine olan güvenini zedeler. Bunlardan en önemlisi de ülkemizde yaşanan neydi? FETÖ. Bunu bileceğiz. Bu da en büyük din istismarlarından bir tanesi de FETÖ'dür sevgili gençler. FETÖ terör örgütü. Bu illegal örgütler yıllarca ne yapıyor? İnsanların duygularını sömürüyor. İşte biz Allah yolundayız, Allah için hizmet ediyoruz. Böyle diye diye devletin bütün ekonomik, siyasal, toplumsal, sanatsal ne varsa askeri her şeyi ele geçiriyor. Ve gördük on beş Temmuz iki bin on altıda da darbe girişimine girdiler. Hala da ne diyorlar? O lider masumdur. Onun masumiyeti tartışılmaz. O Mehdi'dir. O ne söylediyse doğrudur. Hala öyle, öyle diyorlar. Yani böyle adeta nedir? Böyle sanki bir şey hmm, içirilmiş gibi. E, tarihte bunu biliyorsunuz. Ha, Hasan Sabbah. Hasan Hasan Sabbah, bunu geçen bir tane öğrenci bana anlatıyordu. on bir, on bir A sınıfında Süleyman. Süleyman Hasan Sabbah'ı okumuş, bana anlattı. Ben Hasan Sabbah'ı biliyordum ama Süleyman'ın anlatması da bir farklıydı. Gerçekten böyle kendi müntesiplerine e, haşhaşiler deniliyor biraz onlara zaten. E, işte uyuşturucu veriyor, istediği yere gönderiyor. Din de bir çeşit bu şekilde kullanılmış insanları uyuşturmak için. Halbuki bazı insanlar e, gerçekten samimi dini inanışlarla bunların peşinden gidiyorlar. E, maalesef bunlara aldanıyorlar. Bilmemiz gereken banko kelime geliyor sevgili öğrenciler. Banko kelime İslamofobi. Banko kelime. Hocam banko kelimemiz hangisiydi? İslamofobi. İslamofobi nedir? İslam korkusu. İslam. Hayır, siz bir İslam korkusudur ha, gerçek değil. İslamofobi Batı dünyasında yaygındır. Bunu e, besleyen bazı etkinler vardır. Özellikle siyasiler İslamofobiyi kullanıyorlar. Özellikle cehaletten, yükselen ırkçılık akımlarından, İslam'ı tanımama ve benzeri sebeplerden dolayı İslamofobi yükselişe, yükselişe geçmiştir. İslamofobinin, sevgili gençler, İslam korkusunun yükselmesinin, batıda yükselmesinin en büyük sebeplerinden biri nedir biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii.
DAEŞ, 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 IŞİD falan diyorlar ya. Bu grup özellikle e, İslam'ın ruhuna o e, uygun olmayan eylemleriyle ne yapmıştır? İslam'ı Batı'ya karşı öcü gibi göstermiştir. Yani Batı'dakiler İslam'a baktığı zaman işte kelle uçuran, insanları öldüren, kadınları hor gören, kadınları aşağılayan, döven, işte dört beş altı tane kadınla evlenen böyle yamyam gibi bir din şeklinde bir algı maalesef Batı'da oluşmuştur. Bunun da ismi İslamofobidir. Esasen dinimiz böyle değildir. Dinimiz diyor ki kim haksız yere bir insanı öldürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Kim bir insanı dirilse, onun yaşamasına sebep olsa bütün insanların yaşamına sebep olmuş kadar sevap alır. Esasen dinimizin ismi İslam'dır. İslam kelimesinin kökeni yani anlamı nedir? Barış demek, esenlik demek, güven demek. Bütün bu anlamları taşıyan İslam hiç insanın, bir insanın e, haksız yere kellesini vurup Allahu Ekber diye tekbir getirerek bunu yapabilir mi? Bu DAEŞ kesinlikle Batı insanının İslam'a meyletmemesi için Batı'nın, İngiliz'in, e, İsrail'in, Amerika'nın içimize soktuğu, uydurduğu bir örgüttür. Gençlerimiz buna meyletmemedir diyoruz. E, halbuki Allah ne diyor? Ey Muhammed diyor, Rabbinin yoluna hikmetle çağır, güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Ayet-i kerimedir bu okuduklarım. Böyle diyen bir din bunlara yapabilir mi? Yapamaz sevgili gençler. Sevgili on birinci sınıflar, e, konumuz yirmi altı dakika sürdü. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hocam ben izledim, özetimi tuttum diyeceksiniz. Özeti tut bana WhatsApp'tan atacaksınız. E, banko kelimemiz e, izlediğime dair delilim de bu kelimedir. İslamofobidir hocam diyeceksiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.